Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda arkadaşım var. Onunla birlikte Brawl Stars'ta VS'yi çekeceğiz ve o bana çok yardım edecek burada. Ondan istedim. Ve şimdi başlayalım. Başlayalım yazacağım. Yazdım arkadaşlar. Ve biz maça girdiğimizde bay bay. Ve evet arkadaşlar, savaşa VS'ye girdik şu anda. Ve şu anda ben kutuları kıracağım. Yükleri alırsam güçlü olabiliyoruz. Ve o da Edgar olmuş galiba. Aynen. Şöyle gidelim bakalım. Neredesin? Ha, şurada mı? Şurada. Şurada mısın lan? Ay, ay, şurada. Max almış. Görmemiş. Oha, aha. Ya öldüm arkadaşlar. Ben şimdi bir tane güzel bir tane karakter alacağım. Bir dakika yazacağım. Şöyle. Hangi karakteri alsam arkadaşlar? Ya arkadaşlar ben bence 8 bit karakterini alacağım. Buradan da aynen bu olsun. Başlayalım yine. Başladık arkadaşlar. Şöyle girdik. Kesin 8 bit karakteriyle alırım ben arkadaşlar. Evet. İşte o da Mr. P almış, Mr. P. Ya beni alamazsın. Mr. P ile beni asla alamaz 8 bit karakterini. Şu anda ben yeneceğim kesin. Ve bana... Okey. Ben kazandım. Burada. Şimdi normal maça girelim. Girelim yazdım arkadaşlar. Şimdi normal bir maça girelim yazdım. Ve beni şey görmedi arkadaşlar. Ve ben şuradan hangi karakteri olsam bu karakteri alayım arkadaşlar. Şimdi onu istek atacağım buradan. Nerede? Lan. Şurada. Tamam arkadaşlar. Şöyle yazacağım.
Şimdi normal maç. Heh, aldı. Kulübü bir yazmış. Şimdi yazıyor arkadaşlar. Ne yazmış? Tamam yazmış. Tamam o zaman. Hadi maçımızı girelim. Girsene de. Lop girmiyor. Gir. Gir. Gir, savaşçı çekiyor. Ben bunu arkadaşlar isteği atmamışım. Neyse. Şimdi girdik arkadaşlar. Burada. Bunu da iki el falan atarız. Üç el. Üç el olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars videosu atmıyorum. Kusura bakmayın. Yine Brawl Stars'ta çekebileceğim pek videolar bulamıyorum. Çekebilecek. Roblox'ta da hikaye videoları bulabiliyorum sadece. O yüzden pek Brawl Stars'ta video çekmiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Oyunun sesini kıstım ki bazı videoları izliyorum. Çok fazla ses yapıyormuş. O yüzden kestim. Ay. Şu Lou'yu almak istiyorum ve Amber. Amber de almam lazım. Ultim geldi, harika. Amber. Amber neredesin? Şöyle alalım seni dostum. Ya alamadık. Ulti boşu gitti. Şöyle dost olalım dedim. Olmadı, bilmiyorlarmış galiba. Ya da biliyorlar, istemediler galiba. Ama no işareti yaparlardı. Ve üzgün surat yaptı Amber. Amber bana ulti atacak bana. Bak iyi izle. Tata. Bak. Aha. Nani. Nani bana tek atıyor. Nasıl tek? Tek. Tek yedi yine. Nani neden tek atıyor bu arada arkadaşlar? Arkadaşlar Nani tekçi olmuş ya. Aynen tekçi olmuş Nani. Rosa aldım arkadaşlar ve gidiyoruz. Ben Rosa ile harika videolar çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi girdik maçımıza. Şöyle. Ben Rosa ile rahat alırım adamları. Çünkü çok iyi bir karakter Rosa. Ve Ender olması üzücü. Keşke efsanevi olsa. Yani bunu hak ediyor arkadaşlar. Vallahi Edgar'ı bile alabiliyorum ben onunla. Gel lan buraya. Bakın arkadaşlar. Ne güzel aldım.
Ay, ultimi alıyordum az kalsa ama açamadım. Ama yine de güzel oynuyorum ben Rosa ile arkadaşlar. Bizimki de güzel oynuyor valla. Aha. Aha. Bu aralar herkes Max'le oynamayı seviyor galiba. Aynen. Ben doğdum şu anda. Ve aynen öyle. Şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ölmek. Ve bizimki alamadı. Bizimki iyi oynuyor bu arada gerçekten. Onu tebrik ediyorum. Ve arkadaşlar burada Eprimi var. Alamam. Aldım lan. Ne kadar şanslıyım ya. Bir dost alak. Gel lan buraya Edgar. Zaten kızdım ona ben. Edgar niye alıyorsun Cin? Ay. Lan ölüyorum. Lan hayır. Oh, bizimki varmış. O belli al. Belli al lan, enerji alsana. Ya. Ben yine doğdum arkadaşlar şu anda. Aynen şurada Surge. Oha. Oha. Ne biçim oynuyorlar lan bunlar? Allah Allah. Ve arkadaşlar şu anda dikkatli oynuyor bizimki. Ve ben doğdum arkadaşlar ve bizimki kazanıyor. Ve şatmat. Harika oynadık arkadaşlar. Burada futbol oynadım. Futbol. Evet arkadaşlar, diğer arkadaşlarım arkadaşım oyundan çıktı. Çevre dışı oldu. O yüzden de ben tek başıma oynayayım dedim. Hem de futbolda arkadaşlar. Gel lan buraya. Ölüyorum lan. Öldüm bile. Beyza kardeşimiz hadi başarırsın. Öldü. Ne bok gibi öldü. Hayır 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 hayır. Arda mı? Arda mal yedi. Hadi mal değil. Ya ben de mi Shelly'yi alsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu Shelly'yi aldık be. Adamı dibiyiz be. Allah gittik be. Hep B var. Hadi ya. Hadi. Koş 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 koş. Yürü yürü koş koş koş. Bunlar pas atmayı iyi biliyorlar vallahi. Pas atıyorsunuz, bok gibi atıyorsunuz hep de. Bize öyle geliyor ama.
Lan! Poza bak poza. Pozuna bak, ben senin pozunu sıçayım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar sinirimden ya. Bak Shelly. Futbol. Eğlence. Eğlenceli, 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 eğlenceli. Hayır! Ya. Arkadaşlar ben Shelly alacağım ya. Of. Shelly alacağım ben. Tomar al. Tomar 700, 750. Bana bunu yapmayın abi. Bana istek atıp da sonra savaşa giriyorsunuz. Ben o zaman çıldırıyorum. Ay. Arkadaşlar burnum tıkalı, o yüzden kusura bakmayın. Gripim biraz. Gel lan buraya. Sen gerçek Shelly değilsin. Ben gerçek Shelly'yim. Ulti. Ya. Ya hayır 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 ya. Gol attılar. Ben ne biçim oynuyorum Shelly'yle. Ve bam. Ba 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 ba. Neste sap. Hadi Kira. Kirayla bir güçlü yaparsın. Kira ölebilirse ama. Ya o nasıl? Bizimkiler çok kötü oynuyor abi. Ya hayır, hayır. Oh, Kira harikasın abi. Ya hayır, hayır, kale boş. Ay Lu. Lu sen olmasan maç bitiyordu vallahi. Oh! Son an! Son an! Son an abi. Dürna. Ah! Sizin mallığınız tuttu yine. Hayır. Ama can gücü. Can gücü olacak arkadaşlar. Canlandasınız, can gücü yazın hesabınızda da. Eğer beni seviyorsanız, canları seviyorsanız arkadaşlar. Hesabınızı, Brawl Stars hesabınızı can gücü yazın abi. Yani bana yazın yazın. Ömür Edgar Frank. Oo. Ay bir de Shelly var burada tatlı. Ay tek atama o zaman. Ana ana ana. Hayır. Mal mı? Mal. Kurt Edis. Edis martılar sese gel. Susarım anılarım martılar.
Hayır. Hayır. Gel lan buraya, gel lan buraya. Eşek, eşek, eşek. Elif de bana diyordu ki eşek. Eşeksin abi. Eşek, eşek, eşek. Lan? Eşek. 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 Hayır, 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 hayır. Sonunda. Ya! Amber, hayır, Amber, Allah canını almasın Amber. Allah senin belanı almasın. Ben bir kötü oynadım. Ne yapıyorum arkadaşlar? <laughs> Kazanabildiğim hiçbir maç yok arkadaşlar. Ben ne yapabilirim? Dur, kulübü birisi bir şey yazmış. Yazmamış. Ben kromatiğimi mi alacağım illa ki? Tamam arkadaşlar, son bir maçımızda eğer birinci olamazsam YouTuber'lığı bırakıyorum. Umarım olurum ya. YouTuber olmayı bırakmak istemiyorum. Ya. Ev, ev. Ve şapmat bu, şatpat bu, natat bu, şatpat bu, şatmat bu, şatpat bu. Ve kaybediyoruz arkadaşlar. Şöyle alabiliyorum artık, o bir şey. Hadi. Oga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Bebe. Hadi. Ne oldu? Hadi Edgar. Hadi Edgar, yapabilirsin bunu. Bunu yapabilirsin. Haydi, inanıyoruz sana. Sana, sana. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Ya Hadi. Hadi belli bırakma mal. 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 İki ben de olmuşum ha. Allah. Arkadaşlar bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa ömrüm, o da senin olsun. Mum gibi söndüm seni görünce. Gözlerim parlar düşündüğümde, yüreğim bile ısınır üşüdüğümde. Geceler bizi gösterir ışık sönünce, sen gülümseyince her şey aynı olsun. Kalbimde ritmin sonsuz, tüm çiçekler solsun. Yapamam yine de onsuz. Her şey ayrı, her şey ayrı. Kalbim zor atıyor. Sen gel, geceye beni sor gel. Işığım ol beni sar sen. Geceler beni